Yat Limanı, buggy'lere emanet. Marmaris Belediyesi'ne ait 2 adet elektrikli buggy Yat Limanı'nda çalışmaya başladı. Yat limanında yaya trafiğini tehlikeye düşüren motosiklet girişini engellemeyi hedefleyen çalışma büyük beğeni topladı. Marmaris Belediyesi, Yat Limanı bölgesinde kullanılmak üzere 2 adet elektrikli buggy aracını hizmete aldı. Belediye çalışanlarının denetiminde kullanılacak araçlar sayesinde esnaf rahatlıkla malzeme taşıyabilecek, vatandaşlar da yorulmadan marinada istediği yere gidebilecek. Özellikle araç giriş çıkışının yasak olduğu saatlerde yaya trafiğini tehlikeye düşüren motosiklet girişini engellemek adına yapılan uygulamada Anatolia Meydanı'nda ile Netsel Marina arasında sefer yapacak araçlar 24 saat esasına göre hizmet verecek.
Yük taşıma şeyi.
Taşırız, yolcu da taşırız başkanım.
Yolcu da 6 kişi alıyor. Daha ne olsun ya.
Kornası falan yandı başkanım.
Eyvallah abi. Aynen. Marmaris Belediyesi çalışıyor. Kolay gelsin. Eyvallah. İyi mi? İyi. Sen ne yaptın? Çok sağ ol. Saygılar. Görüşürüz abi. Eyvallah. Sağ ol. Marmaris Belediye Başkanıyım bak. Gideceğiniz yere götürebilirim yani. <laughs> Allah. Amin, hepimize hizmet olsun diye aldık vallahi. Sağ ol abi. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz. Hepimize. Selam. Abi sizi aldık vallahi. Müşterinizi falan taşırsınız artık.
4 çeker.
Malzemenizi bununla taşırsınız.
Malzeme.
Motor yok artık.
Yaşlı müşteri.
Yaşlı müşteri. Motor yerine bunları kullanacağız artık.
Malzeme bu.
Tabii burada duruyor. Sürekli. 24 saat esaslı. Evet, iki tane elektrikli buggy araçlarımızdan aldık. Bu araçlarımızı Marmaris'teki yat limanımızda kullanacağız. Gerek buradaki vatandaşımızın kullanımına, gerekse burada hizmet veren işletmelerimizin ihtiyaçlarına yönelik veya esnafımızın buradaki işletmelere getirdiği mal tedariki sırasında kullanabileceğimiz araçlarımızı bugünden itibaren devreye sokuyoruz. Bildiğiniz gibi yat limanında motor ulaşımını çok istemediğimiz ve acil durumlarda da esnafın işletmelere malzeme götürmesi sırasında böyle sıkıntılı durumların yaşandığını görüyorduk, duyuyorduk. Esnafımız da bize bunu iletiyordu. Buradaki motor yoğunluğunu azaltmak için ve diğer ihtiyaçlar hem teknelere giden misafirlerimizin eşyalarını ve kendilerini taşımak için, hem vatandaşımızın, yaşlı vatandaşlarımızın sıcakta etkilenmemesi için gibi kullanımlar amacıyla bu araçlarımızı bugün itibariyle devreye sokuyoruz. Kalabalık misafir grupları içinde 5 kişilik taşıma kapasiteli araçlarımız gayet güzel. Güle güle kullanalım.